Şey zaten bu yapay zekayı bak şunu sanırım farkına varamadınız. Siz zannediyorsunuz ki yapay zekayı tamam ya işte benim kullanamadığım işleri yapsın. Hayır. Yapay zekayı eşlikçi ben
Bunu ben değil, siz dediniz.
Ya burada bu arada yapay zekanın hiçbir şeyi yok.
diyorum ki
Biz burada yapay zeka diyoruz da yani insan bir eşlikçi arıyor kendini özgürleştirmek için.
Tamam da eşlikçi olarak kullanılmıyor işte.
Bir eşlikçi işte evet.
Ürünün amacı ne?
Ürünün burada bir amacı yok aslında.
Ürünün amacıyla kullanılma şekli farklı.
Ürünün tek başına zaten hiçbir zaman hiçbir amacı olmaz. Ürünün bizim nasıl
Tamam.
biraz değer biçmemiz gerekiyor.
kullandığımızla ilgili bir şeyle ilgisi var.
Tamam işte yanlış kullanımın probleminden bahsediyoruz aslında. Bizim bahsetmeye çalıştığımız bu beyefendiyle yanlış anlamadıysa.
Burada yanlış kullanım nedir? Bir insan nasıl kullanmak istiyorsa kullansın. Kendisine velev ki zarar veriyor. Onu istiyorsa kendisine zarar da versin. O zaman insanlara bıçakla satmayalım mesela.
Tamam.
Ne yapabilir? Kolunu keselim.
Cahilliğin beni etkilediği noktada cahil olma kardeşim, bu kadar.
Anlamadım.
Senin cahilliğin beni
Anlamadım. Cahil. Hangi alanda cahillik şu an bu?
demedim, yanlış anlamayın.
Genel.
Diyorum ki genel anlamda insanların, yapay zekanın cahilleştirdiği insanlardan bahsediyorum. Şahsınıza herhangi bir hakaretim yok yanlış.
Tamam. Hayatınızı nasıl etkileyebilir velev ki bir insanın cahilliği?
Ne demek nasıl etkileyebilir?
Örnek üzerinden bir gidelim. Örnek 1.
Bir insanın cahilliği, bir insanın caniliği seni de etkileyebilir.
Örnek 1 mesela.
Mesela cahil bir insanla bir ortamda tartıştığın zaman bundan rahatsız olabilirsin ve istemediğin lafları işleyebilirsin.
Tartışma. Tartışma.
Ya tamam zaten seninle tartışmak istemiyorum. Lafımı sen bölüyorsun. Yoksa ben niye cahille tartışayım?
Tamam söyleyin. Cahille tartışmak diyorsunuz. Yapay zeka cahilleştir falan mı diyorsunuz? Nasıl bağlantı kurduğunuzu bir anlat.
Bir de cahil demek de çok yüklü bir anlam değil mi?
Büyüklü bir anlam değil. Çok boş bir anlam açıkçası.
Çok yüklü ve çok şey ötekileştiren.
Yani
Niye yapay zekalı insanlar konuşuyor?
Yok. Ya bir şey diyeceğim birader, sen insanların nasıl konuşmasını istiyorsan bir kağıda detaylı bir şekilde yaz.
Çünkü bu yüzden konuşuyor, anladın mı?
Biz o kağıda bakıp öyle konuşalım.
Örneğin bir insana cahil diyorsanız sonra neden dediğinizi anlatın.
Tamam bir saniye.
Ya önümüzde bir cahil
Birkaç şartı daha var. Bir kağıt kalem verin. Arkadaş bizim nasıl konuşmamız gerektiğini, cümleleri, argümanları nasıl sıralamamız gerektiğini detaylı bir şekilde yazsın.
format belirtip ona göre konuşalım.
Biz onun kullandığı formata göre konuşalım. Sen bir şablon çiz bize.
Ya.
Tamam. Şöyle. En basitinden şöyle hareket edelim. Yapay zekaya karşıyım diyorsunuz. Bu bir. Bir değil mi?
Yapay zekanın kullanımına karşıyım.
İki, sebep olarak gösterdiğin şey insan problem çözmeli.
Evet.
Tamam. Yapay zeka gelirse insan problem çözemez mi? Nasıl bağlantı?
Yapay zeka ile birlikte insan problem çözme yeteneğini kaybeder diyorum.
Hangi problemlere?
Kaldı ki kaybetmeye başlıyor. Mesela hayatındaki en basit problemleri bile yapay zekaya çözdü.
Mesela
Kızcağız söyledi burada. Ödev geliyor diyor. Ödevi yapay zekaya yaptıran var diyor. Ödev de bir problem. Her gün bu hayatta üstüne problemler atılıyor ve yapay zeka burada seninle birlikte o problemleri çözmeye bir araç haline geldi.
bu yani bir yere gitmek için ata mı bineceksiniz otobüse gitmek yerine, daha hızlı gidebilmek varken neden yavaş yavaş gidelim? Az önce bahsedeceğim hikaye de buydu.
Ama
Çin'e trenin ilk geldiği zamanlarda bir köylü sabahtan yürüyerek gidiyormuş. 6 saat sürüyormuş. Bir dakika lütfen.
bir şey söylemem lazım. Şimdi atma otobüs mü muhabbetine hiç gerek yok.
Neden?
Bir üniversite okuyor musun?
Evet.
Okuyor musun? Ne için okuyorsun?
Bir bilgi edinmek için değil mi? Yani sonuç olarak sen oradan mezun olduğunda belli bir bilgi birikimine sahip olman gerekiyor değil mi? Okuduğun bölümde.
Evet.
Ona sen hiç sahip olmayacaksın. Senin yerine ChatGPT mezun olmuş. Sen sonra atandın. Ne gibi bir faydan olabilir bana? Velev ki öğretmen olarak atandın. Tamamen farazi konuşuyorum şu anda. Mesleğinizi bilmiyorum ama. Atandığınız öğretmenlik kurumu olsun. Siz ChatGPT'ye mezun olmuşsunuz. Böyle ChatGPT sizin yerinize yapmış ödevlerinizi şey yapmış falan. KPSS'den eskazada güzel bir puan almışsınız. Yerleşmişsiniz. Senin yetiştirdiğin çocuk ne olacak?
Yani şöyle bir şey var. Yapay zeka ile ödev yapılabildiği için eğitim sistemi çöktü. Diğer her şey zaten sabit kaldı. Hiçbir şey değişmedi.
Hayır.
Sadece yapay zeka eklendi mi? Eğitimde değişebilir. İnsanların zaten yapay zeka bize eğitebileceği tek yol veri sunmak. Ya ezberlere girmiyorsa kişi bir yere bunun dışında bir şey değiştiremeyecek ki zaten.
Sen neyi savunuyorsun şu an burada?
Ben şunu savunuyorum. Bir şeye bu kadar hızlı cevap vermemek gerekiyor. Biraz üzerine düşünebilmemiz gerekiyor mevzuları.
Etik değerlere sahip bir toplumda değiliz ki bunlara böyle bir şey veresin, ya iyi ya kötü al kullan diyesin. İnsanlar yozlaşmış, yozlaşmış insanın eline ne versen bozulur.
O halde yapay zeka niye karşısınız? Çekice de karşı olun, masaya da karşı olun.
Buna karşı olan bir topluluk da var. Ona karşı olan bir topluluk da var. Sen şu an burada mesela tartışmayı niye buldun?
Nasıl bozmuşum?
Biz burada gayet güzel tartışıyor, yol alıyoruz. Sen niye içinden geçtin şu an ortamın?
Tamam, alın yolu. Tamam.
Hadi alalım tamam, madem bozuldu. Ben bozulduğuna çok inanmıyorum da beyefendiye katılıyorum. Çünkü şöyle bir noktası var. Ona bakılırsa her şey çok tehlikeli. Kaşı da çok tehlikeli.
Evet.
Sokabilirim gözüne.
O yüzden mesela cezaevlerinde bu şekilde kaşık kullanılmıyor mesela.
Burası cezaevi değil, bir toplum ama toplum da çok kapalı cezaevi gibi. Biraz daha hepimizin kontrollü olduğu, işte yasakların olduğu, işte
Aman aman.
Tamam, bu
Aman aman.
gibi gibi, gibi gibi.
Aman aman.
Aman aman.
Bu yasakların olmasının ana fikri şu: toplum daha güvende yaşasın.
Lazım bu arada.
İnsanlar bir arada daha güvende yaşasın diye bu toplumsal sınırlar, kurallar çerçevesinde
Niye ya? Bu problemi çözelim. İnsanlar güvende yaşamıyorsa bu problemi de çözmek insanın görevi değil miydi sizin dediğinize göre? Bu problemi böyle çözebiliriz.
Yapay zeka ile alakalı bir şey değil ki bu.
Çözememişler demek ki.
Tamam, yapay zeka fikri. Böyle çözüldü.
Yapay zeka bu problemi çözmüyor ki.
Çözdü.
Çözmüyor.
Az önce dediniz ya tüm problemleri çözecek dediniz.
Yapay zeka suç oranlarını azaltıyor mu arttırıyor mu?
Az önce dediniz ki yapay zeka tüm problemleri çözebilir dediniz.
Konuşuyor.
O yüzden bize problem kalmaz dediniz. Argümanları sıraladım ben.
Yapay zeka insanın problem çözmesi gerekiyor dedim. Yapay zeka da bu problemleri çözmek için insanın yardımcı oluyor. İnsan da bunu yapay zekaya yüklüyor.
Yani çözülüyor mu çözülmüyor mu?
Tamam bak şimdi birader sen niye araya girdin? Hayır, ayağındaki çorap da yırtık mı?
Saçmaladığınız için. Hayır, neden?
Yırtık çoraptan niye fırlıyorsun sen zırt pırt? Oğlum orada bir şey konuşuyorum ya. Bir laf ediyorum.
Bak sizin böyle tepkinizi yapay zeka vermez mesela. O yüzden yapay zeka ile konuşmayı tercih
Ben zekayı o kadar olumlamış ki onu söyledikleri çok mantıklı zannediyorum.
Bir noktada
Mantıksız konuşuyorsan söyleyin.
Oğlum ChatGPT mi burada konuştuğun insan seni zırt pırt araya giriyorsun. Kare tuşuna basınca insanlar duymayacak.
Tamam, siz de söyleyin. Kaç dakikada bir araya girecekmişim?
Girme.
Sen de o zaman
Girmek istiyorum.
Lafın bitsin. Girme lafın bitsin.
Girmek istiyorum.
Girme lafın bitsin.
Laf kesmeyi siz geçen tartışmamızda hepimiz iyice hakladığımızı düşünüyorum. Bana laf söylemeyin lafımızı yapmadım.
Hadi arkadaşlar bir çay verirsen. Sen çay sıcak sıcak bir ağzın yap.
Bence şöyle bir şey problemi var. Eğer yapay zekanın kontrolü falan konuşacaksak fazla şeyden giriyorsun. Sanki kukla insan ve ipleri var ve yapay zeka iplerle oynayabilir insanlara.
Evet.
Bir noktada hayır. Baktığın zaman niye felsefede
Ben bu işin bittiğini düşünüyorum.
neden? Özgür iradeden bahsediyoruz. Ben çok sosyoloji bölümü okudum. Evet, felsefe dersleri aldım ama en temel problem değil midir özgür irade? Var mıdır yok mudur tartışmaya? Baktığınız zaman yani baktığınız zaman o yüzden buraya gelme tercihim, çay içme tercihim, tatlıyı yememe tercihim şu an.
Evet, zor bir problem.
Hepsi biraz <laughs>
Abi çayı ben alabilirim ya.
özgür irade işleri aslında baktığınız zaman. O yüzden daha çok yapay zekanın istemediğimiz işler konusuna çok girdik ama bu biraz uzmanlaşmayla alakalı. İnsanlar araştırma yapmak isteyebilir. İnsan da sadece sanata dönebilir. Kent hayatı fazla depresif bir insanı kapitalizmin istediği tek tip insan. İşe gidecek, gelecek, beyni uyuşacak, futbol izleyecek erkekler, kadınlar moda takip edecek ve toplum bir uyuşturucu şeklinde tepki vermeden, ses çıkarmadan düzenleyecek. Ha şunu da yapabilirsin. Ya mahremiyeti çok fazla tehlikeye attı diyebilirsin. Derim ki evet. Çünkü niye işte bilgilerin etrafa yayılması, bilgilerin kopyalanması, güvencesiz ortam, buna evet diyebilirim. Ama yine de şunu karşılamaz. Yapay zeka her şeyin suçlusu değil. Yani bir günah keçisi olarak yapay zekayı koyup asıp kesmemiz çok oturmuyor zihnimde. En azından bunu ifade etmek isterim.
ya aslında ben burada arkadaşlarıma demek istediğini anlıyorum. Yapay zekaya suç atmıyorlar. Birazcık daha yapay zekanın ortaya çıktıktan sonraki insanların onunla kurmuş olduğu ilişkiye suç atıyorlar.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar diyor ki ben anladığım kadarıyla işte yapay zeka çıktıktan sonra bir noktada sınırlar kaybolacak. İşte herkes kendi istediğini yapacaksa o zaman toplumdaki sınırlara ne olacak gibi. Bunu bir çocuk için düşünelim mesela. Çocuk büyüdüğü zaman her istediğini yaparsa o çocuğun topluma uyumu daha çok daha zorlaşır ve burada ailenin bir sınır koyması gerekir çocuğa. Ödevlerini yapması gerekir mesela. Çocuk ödevlerini yapmak istemez. Yani işte top ya da işte dışarıdayken istediği gibi vakit geçirmek ister ya da işte mesela tuvalet konusu hani her istediği zaman tuvaletini yapar ama yapmaması gerekir aslında. Ya bu şekilde baktığımız zaman yavaş yavaş bir sınırların oturması gerekir çocuk için.
Bu bizim için de geçerli. Eğer işte ben psikoloji öğrencisi olmak istiyorsam gidip de işte deneysel psikoloji gibi bir derste makalemi tamamen oraya yazdıramam. Çünkü eğer öyle bir şey yaparsam ben buradaki sınırı ihlal etmiş olurum. Keyfimin istediği gibi yapmış olurum. İşte yapay zekayı burada düşünürken insanlar içerisinde tekrardan nasıl bir sınır koyacağımız konusu bence burada kritik. Nasıl sınırlar olmalı yapay zekayla beraber?
Biraz bireysel noktada toplumsala vuruyor aslında. Şimdi dedin ya tercih meselesi. Çünkü o makaleyi ben yazabilirim. Çok emek de verebilirim ama çok hazıra konup ChatGPT'ye farklı promptlar vererek.
Ya yine yapay zekadan yardım alabilirsin. Bir araştırma hızlı yani işte diyelim ki makale buldun araştırmanla ilgili. Onunla işte uzun uzun okumak yerine temel fikrini alabileceğin bir özet isteyebilirsin. Bu da bir emektir. Ama tamamen gidip yazdırmakla bunu yapmak arasında bence fark var yani.
Biraz kişisel tercih sanırım. Ama burada sanırım dediği gibi sınırların belirlenmesi, korunması, yani kimsenin aslında bu toplumsal düzende, artık ülke fark etmeksizin dünya olarak küresel ölçekte söylüyorum. Kimsenin rahatsız edilmeden, kaygı duymadan böyle bir dünya geleceği de zor. İşte postmodernizmden bahsediyoruz, akışkan hayatlar, verilerin akışkanlığı, akışkan kimlikler. Ama en azından sınır koyma şeyinin yine bireyselde olup daha devlet üstüyle. Şimdi hepimizin bir başında bir yönetici var ve bizi yönetenler var. Seçtiklerimiz, seçemediklerimiz. Şimdi bu noktada sınır koyucu olarak ya
Bitirmem beyefendi, aklıma bir soru geldi, onu soracağım. Söylüyorum. Araştırmaları yapmaktan bahsediyorduk. Bir anda aklıma şu geldi aslında. Biz neden insanlardan bir araştırma yapmasını veya bir ödev hazırlamasını istiyoruz? Bu her zaman böyle miydi yani? İnsanlar her zaman eğitimlerinde bir araştırma yapıp bir ödev hazırlıyorlar mıydı? Neden acaba böyle bir gereklilik var? Sanki bunu düşünürsek konu daha da netleşebilir. Şunu demek istiyorum. Evet, elimizde verileri birleştirecek tek kaynak eskiden insandı. Belki de bu yüzden bunun sadece insanın görevi olduğunu düşündük. Ama eğer verileri bir içinde ilişkilendirebilecek bir aletimiz varsa bu aletin bunu yapmasına bir problem olabilir mi? Çünkü biz neden ödev istiyoruz insanlardan? Böyle bir ihtiyaç var. Bu ihtiyacı insan karşılayabiliyor ama bu ihtiyaç başka bir şekilde karşılanabilirse acaba gerek kalır mı?
Şundan <clears throat> tam olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ödev burada bir senin yetkinliğini kazandırabilecek bir şey burada. Hani işte üniversite
Anladım, kastınızı anladım. Etik konular mevzusunun dışında soruyorum ben bunu. Bizzat bir şey üretme konusu. Hani ödev tartışması çok sık yapılan bir şey. Fakat gerçekten bir insandan neden ödev yapması istenir mevzusuna biraz tekrar dönersek acaba farklı bir şey aklımıza gelmez mi sizce?
sorumluluk.
Ama bu mu sadece? Sadece bir insan sorumlu olduğu için mi ödev istenir?
Aslında burada işte İnsanın eğitimini biraz böyle tahayyül etmeye çalışalım çok eski zamanlarda. Yani daha avcı toplayıcı yaşadığımız dönemde gene belirli ödevler vardı. Yani işte mesela bir insanın avlanması, bununla ilgilenmesi de gene bir ödev.
Mesela bugün git ayı avla gibi mi?
Yani git bugün ayı av.
Tamam.
Yani bir şekilde buraya et getir.
Bir şey yap.
Tamam.
O bir sorumluluğu.
Tamam. Tamam.
Bu onun ödevi sorumluluğu ve bunu yaptığı sürece o işte yetkin olduğunu kanıtlıyor. Belirli bir süre artık neyse onu yapmadığı zaman, avlanmadığı zaman demek ki avlanamıyor denip ondan avcılık yok.
Ama bunun sebebi avlanılması gerekliliği.
İşte gerekli değil.
Ama onu diyorum. Ama acaba bizden istenen ödevler hala bir gereklilik mi?
Aslında gerekli değil. Şöyle, çünkü artık bu bir şekilde bir doğal durum haline geldi. İnsanın problem çözmesi. Problem çözmek insan bir ödevi. Her gün hayatınızda binlerce problemle karşılaşıyorsunuz ve bu sizin ödeviniz. Bu ödevi başkasına yaptırmak sizin bu hayattaki yetkinliğinizi azaltıyor.
Problem çözmek üzerinden tamam. Başka şeylere bak. Yani bir insanın problem çözme yetisini geliştirmesi için imkan olmalı, farklı bir mevzu. Ben şundan da bahsetmek istiyorum. Sadece günümüzde öyle olduğu için değişmesi bir şeylerin problem midir? Yani dediğim gibi ödev üzerinden gelip öğrencilere diyorlar ki ilkokulda şu araştırmayı yap. Kolaydan yapabilir.
Öğrenilmesi gerektiği.
Ama işte öğrenilmesi neden gerekiyor? Tekrar ona gidelim. Çünkü
Teori pratik, uzmanlaşma değil mi?
Şöyle ben direkt psikoloji üzerinden anlatayım sana.
evet, tamam.
Sen diyelim ki
Mesleğimizden hatta isterseniz örnek verin, daha ne anlaşılır olur.
ya ödev kapsamında değil, daha genel bir eğitim kapsamında anlatacağım.
Tamam.
Sen diyelim ki yarın öbür gün bir işte psikolojik olarak rahatsızlık yaşadığını düşünüyorsun ve bir psikoloğa gidiyorsun.
Tamam.
Şimdi bir psikoloğa gittiğin zaman o psikologdan belirli beklentilerin olur değil mi? Mesela senin bir psikologdan beklentin nedir?
Evet.
Bir psikoloğa gittiğin zaman bir örnek ver mesela.
Yargılamadan dinlemesi.
Benim beklentim problemi anlaması.
Problemi anlaması değil mi?
Tamam.
Çok <clears throat> çok basic bir şey. Şimdi de problemi anlaması için ilk başta işte psikologlar için psikopatolojileri içeren bir kitap var. DSM-5.
Tamam.
İşte
Ben de psikoloji eğitimi aldım bu arada. O yüzden anlayabiliyorum. İşte tamam.
daha birazcık şey anlatayım o zaman. İşte sen bir işte psikoloğa gidip şikayetlerini anlattığın zaman çok hani yani şey görevlerinden bahsetmeyeceğim. Dışarı şey belki şey denilebilir.
Teknik görevler vesaire.
Aynen, teknik görevlerden falan bahsetmeyeceğim.
Tamam.
İşte ya da bunu kim yapar şeylerinden de bahsetmeyeceğim.
Ben mesleği tamam.
Aynen. Gittiğin zaman işte şikayetlerini bahsettiğinde o kişinin o şikayetlerini anlayıp bir de ayırıcı tanılarını fark edip sana ona göre tanı koyup ona göre sana yardımcı olması beklenir değil mi?
Evet.
Şimdi bu kişi psikoloji eğitimi sırasında diyelim ki hocası işte ödev vermiş olsun buna. İşte vize için bana belli bir patolojiyi araştır ve getir desin. Bu kişiyi hiç bakmadan direkt ChatGPT ile direkt bana böyle böyle bir şey verildi, bana bununla ilgili bir şey yaz deyip hocasına gönderdiği zaman bu kişinin bu konudaki yetkinliği konusunda şüphe edersiniz.
Evet.
Çok affedersin bir saniye.
Tamam, bitirin.
Yetkin olmasına gerek kalacak, yetkin olmasına ihtiyacımız olan biri kalmayacak ortada. Yani aslında bu boş bir şeyin etrafında dönüyorsunuz.
Kastettiğim oydu, anladıysanız.
Ama hayır, şimdi benim psikolojimi nasıl yapay zeka anlayabilir ya?
Evet, bunu kastediyordum.
Karşımdaki insan değil bir
Şu an
İşte burada
kere ya. Nasıl anlayabilir benim?
karşındaki insan olması seni anlayamayacağı anlamına mı geliyor? Yani aslında zeka kavramına biraz bakmamız
Tabii ki de.
evet. Ya şöyle.
gerekiyor burada. Bilinç kavramına biraz bakmamız gerekiyor sizin
Evet.
Tamam.
söylediğinize göre aslında.
Tam bakalım bunlara.
Tamam, ben onun bilinç kazanabileceğine zaten inanmıyorum. Benim gibi bilinçleri
Bu insanın da bilinci olup
O sizin kendi
olabileceğine
Hayır.
inancınız.
olmadığını bilmiyoruz.
inanmıyorum.
Bunun önemi yok.
Şimdi
Evet, insanın bilinç olup olmadığı.
İnanmadığım için benim beklentilerim tamamen zaten belli bir takım işlerde insanların rol alması yönünde. Şimdi psikoloji dediğin şey, yapay zekanın bir psikolojisi olduğunu tırnak içerisinde söylersek o yapay zeka olarak bir psikolojiye sahip.
Çok affedersin. DSM'e döneceğim. DSM'lerin ya belli tanı kriterleri var.
Tamam.
Tanı kriterlerinin ayrıca özellikleri var.
Tamam.
Ve bunları birinin öğrenmesi gerekiyor.
Tamam.
Bunları yapay zekaya öğrettiğiniz zaman zaten psikoloğun görevini aslında ona
Tamam. Tamam.
ama şöyle bir şey var.
atamış oluyorsunuz.
Hayır.
Aslında psikoloğun görevi araştırmacı kimliğine kaymaz mı?
Delege etmiş oluyorsunuz.
Yani elde veri var, bu verileri kullanmak var bir de.
Şöyle bir şey var. Hani
İnsanlar tembelleşir argümanına da şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir insanı boş bırakırsanız o insan kendine üretecek bir şey bulur. Fikir üretir,
Evet, ben de bunu.
Tamam.
dediğim gibi ahşap işçiliği yapabilir, herhangi hobilerine odaklanabilir.
Tamam.
Yani illaki ekonomiye katılması gerekmez bir
Tamam.
Evet.
insanın.
Ben tam olarak burada biraz ayrışıyorum. Ben diyorum ki insanın en büyük problemi problemsizliktir. Problemsiz kaldığı noktada toplumlar çürüyor.
İnsan kendi her zaman bir problem bulur. Ben de böyle düşünüyorum.
ben
Türkiye'ye çok uygunsunuz.
Hayır.
Konfor çürütüyor ama.
hayır
Hayır, söylediğiniz şey tamamen izonomiye dönmüş oluyor bu arada ve işlemediğini gördük yani. Eğer biz bir ekonomik kaygı içerisinde olmayacaksak, bizim yerimize her şey bir şeyler yapacaksa ve biz dümdüz felsefe yapacaksak, oturacaksak, burada keyfimize bakacaksak
Ekonomik kaygı içinde olmayacaksınız diye bir şey söylemedim. Ekonomik kaygı içinde olabilirsiniz ama bunu farklı yönlerden de şey yapabilirsiniz. Bu besleyebilirsiniz.
Besleyebiliriz.
Psikolojik bir yorum yapmak istiyorum. Sanki yapacak hiçbir iş kalmayacak diyen insanlar kendilerini toplumun bir parçası olarak iyice içselleştirmişler. Hani bireysel bir değerleri kalmayınca da toplum giderdeki konumum giderse benden geriye bir şey kalmayacak diye düşündükleri için belki de bireyselciliği istemiyorlar.
Ama
Çünkü bireysel bir değerleri olmadığını düşündükleri için toplumsal konumlarına önem veriyor olabilirler.
zaten
ben o konuda yani
insan toplumun parçası olabildiği sürece toplum içerisinde sağlıklı olarak affediliyor.
senin burada bahsettiğin insan birazcık daha yalıtılmış insanı arındırıyor. Yani hiçbir insan zaten kendi başına yalıtılmış değildir.
Sen kendini anlat. Sen kendini anlatıyorsun.
Efendim?
Hiçbir insan zaten kendi başına yalıtılmış değildir.
Evet, evet.
Aslında hani şey işte birazcık daha psikanaliz camiasına bakacak olursak hani Lacan'ın çok güzel bir sözü var. Arzu ötekinin arzusudur. Aslında sen bir şeyi arzularken bile o senin arzun değil, senin ilişkilerinle yani kurmuş olduğun, başka insanla kurmuş olduğun arzusuyla alakalı bir şeydir der. Hani burada insanı sadece tekil, hiçbir şey yapmayan, işte tek başına bıraktığında şöyle olacak diye bir şekilde inceleyemiyoruz insanı. Çünkü insan hiçbir zaman zaten tek başına olan bir varlık değildir. İnsanı ancak ilişkiler bağlamında anlayabilirsin belki bu noktada.
Evet. Çok sosyolojik bir yerden girdin. Çok kıymetli benim için.
o zaman politik konu hayatım.
Ne? Efendim?
Zoopolitikon dedim hayatım.
Sosyoloji bilimi ortaya çıkmadan önceki bir şeyden bahsettim. O çok sana hitap etmez.
Ben oraya söylememişim ama oraya söyledim. Bak o tarafa döndü. Çok
Anlamak bir şey diyecek misiniz? Devam var mı?
Şeyi bağlamak istiyorum. Şimdi yapay zekanın olduğu bir ortamda insanın hani sanki tamamen işte özgürleşeceği efendim işlevse aynen ama ya işte yapay zekayla beraber bir noktada olmaya da bilir.
İşlevsizleşeceğinden bahsediyorum.
Yani şu an bu çok tahayyül edilebilecek bir gelecek değil hani en azından bizim için. Daha çok gözleme ihtiyacımız var.
Komplo teorisyenliğine giriyor.
Evet, birazcık daha öyle ama hani şunu söyleyebiliriz. Hani her şeyi yapay zekalar hallederse yani eksiklik diye bir şey ortada kalmazsa o zaman gerçekten insan ne için mücadele edecek?
Bir şey bana gerçekten çok ütopik geliyor bu arada. Eksik diye bir şey kalmamız ne demek? Ne demek?
Ya şöyle bütün problemlerin çözüldüğü
Bir yapay zeka gibi bir şey tüm problemleri çözecek bir duruma neden olamaz diye düşünüyorum. Hani bu çok büyük bir sıçrama.
yapay zekanın işte hani en azından transhümanistlerin birazcık daha ya da belki daha posthümanistlerin ortaya attığı bir şey bu. Hani yapay zeka ile beraber hatta işte insan kendi bilincini yapay zekaya aktarıp tamamen bedensizleşmek.
Kitabını okumuş muydunuz?
Hayır.
Orada soma denen bir ilaç vardır. İnsanlar somayı kullandıkları vakit tüm dertlerini unuturlar.
Tüm dertlerin olsun.
Kitap bunun hakkındadır zaten. Tamamen tüm dertlerin ortadan kalkması nasıl mümkün olabilir mevzusu üzerinden gider. Hani bu konuyla bağlantılı olarak ama geri dönmek istiyorum bir noktada. Anlamak üzerine konuşmak sizinle. Hatırlıyor musun? Şu aklıma geliyor yine. Anlamayı biz her zaman sanki şöyle bir şey gibi düşünmüyor muyuz? Birisi diğerinin hissettiklerini aynen içinde hissetti ve psikolog böyle bir şey yapmaz ki. Kesinlikle psikolog böyle bir şey yapmaz. Yapar mı?
Nasıl?
Karşı kişi örnek vereyim çok üzgün, tamam mı? Psikoloğun üzülmemesi gerekir. Psikolog tam tersi dışarıdan bakması gerekmez mi?
Hayır şöyle.
Tutması gerekmiyor mu psikoloğun?
Hayır.
Ayna tutması değil.
Ayna tutması da gerekir bir noktada.
Ama
Bazı ekoller yani çok fazla ekol şey var.
Ya işte şöyle, benim için çok acı verici bir şey psikoloğa anlatırken psikoloğun ağladığını görmemem lazım.
Bu ağlamıyor
evet kesinlikle.
Tamamen şey olduğunda hani tamamen işte
Güçten bahsetmiyorum. Kastettiğim şu, anlamak eşit değildir ki karşıdakiyle aynı şeyi hissetmek.
Tamam ama empati yapabildiğini bilmek istiyorum ya bir noktada.
ama aynen.
Bundan bahsetmiyorum şu an. Farklı bir noktaya geleceğim. Buradan şuraya hareket etmek istiyorum. Örnek vereyim, bir davranışçı psikoloğu ele alalım. Bu da psikolog. Araştırma yapıyor ve aslında organizmanın neyi neden yaptığını bir noktada anlamaya çalışıyor. Yani o halde eğer davranışçı psikoloji diye bir psikoloji de varsa sanki anlamadan beklentimiz...
Ama ben şöyle, sen sadece işin teorik kısmındasın. Hani davranışçılığa baktığın zaman işin sadece teorik kısmında şöyle görünür. Ödev verdim ya da işte maruz bıraktım ve o kişinin bu arada hani açıklamamı ister misiniz?
Evet. Etki tepki.
Yok.
Ha, okey.
Teşekkürler.
İşte ben ödev verdim, işte şunu yaptı ve düzeldi diyorsun değil mi? Ama bu o kadar kolay bir şey değil ki burada. Hani Bütün psikoterapi ekollerini düşünelim. Çok fazla ekol var. İşte birisi senin düşüncenle ilgilenir, birisi senin davranışınla ilgilenir, birisi senin işte bilinç dışı malzemelerinle ilgilenir falan. Şimdi davranışçıya baktığımızda hani hepsi birbirinden aslında bağımsız gibi görünür, değil mi? Ama orada ortak bir şey vardır. Bütün terapi ekollerinde senin terapistinle kurmuş olduğun bir ilişki vardır. Sen terapistine güvenmiyorsan, onunla bir ilişki kurmuyorsan onun verdiği ödevleri ya da onun yanında o travmanı anlatabiliyor olman kolay bir şey olmaz. Ona bakarsan o zaman bunu Tufan da yapabilir sana. Yakın arkadaşın değil mi? Der ki sana kanka git işte gidelim seninle beraber travmayı yaşadığın yere gidelim der. Ama bu o kadar basic bir şey değil. Bu orada bir ilişkiyi içerir. Ondan sonra
Travmadan böylesin lan.
bu önce bir ilişkiyi içerir. İlişkiden sonra teknik daha çok devreye girer. Yani sadece tekniği ele alırsan bu sefer oradaki ilişki çok şey kalır. Hani psikoterapistin en azından davranışı bir terapist için görevi sadece teknikleri uygulamak değildir. Aynı zamanda ilişki de kurmaktır.
O yüzden tek bir yere bağlamamak gerekiyor.
Aynen.
Bence biraz mahremiyeti de ihlal ettiği için insanlar şu anda biraz korkuyorlar. Mesela ben mahremiyeti ihlal ettiği için yapay zeka ya da mahremiyetle alakalı sınırları çok buyur.
Mahremiyeti nasıl ihlal ediyor yapay zeka?